kırk haftalık, ortalama kırk haftalık doğum, e, gebelik sürecinden sonra karşımıza doğum çıkmakta. Doğum yöntemleri olarak ikiye ayrılıyor. Vajinal doğum, ikinci sezaryen doğum. Vajinal doğum normal doğum olarak da adlandırılıyor. E, bebeğin vajinal kanaldan e, dışarıya çıkmasıyla normal doğumu tanımlıyoruz. E, sezaryen ise cerrahi bir yöntemdir. Bebeğin e, batından cerrahi olarak dışarı çıkartılması yöntemidir. E, bu doğum şekillerinin bir de hangi anestezi türüyle yapıldığı önemli bizim için. O yüzden hastalar zaman zaman ben epidural doğum yapmak istiyorum diyor. Epidural bir doğum şekli değil, bir anestezi şekli. Normal doğumda epidural anestezi kullanılabiliyor. Sezeryanda hem genel hem de epidural anestezi uygulanabiliyor. Yani epidural bir doğum şekli değil, iki tane doğum şeklimiz var. kırk haftalık, ortalama kırk haftalık doğum, e, gebelik sürecinden sonra karşımıza doğum çıkmakta. Doğum yöntemleri olarak ikiye ayrılıyor. Vajinal doğum, ikinci sezaryen doğum. Vajinal doğum normal doğum olarak da adlandırılıyor. E, bebeğin vajinal kanaldan e, dışarıya çıkmasıyla normal doğumu tanımlıyoruz. E, sezaryen ise cerrahi bir yöntemdir. Bebeğin e, batından cerrahi olarak dışarı çıkartılması yöntemidir. E, bu doğum şekillerinin bir de hangi anestezi türüyle yapıldığı önemli bizim için. O yüzden hastalar zaman zaman ben epidural doğum yapmak istiyorum diyor. Epidural bir doğum şekli değil, bir anestezi şekli. Normal doğumda epidural anestezi kullanılabiliyor. Sezeryanda hem genel hem de epidural anestezi uygulanabiliyor. Yani epidural bir doğum şekli değil, iki tane doğum şeklimiz var.